Her geçen gün abiyogenez teorisi, yani cansızlıktan canlılığın kimyasal evrim sonucunda oluştuğuna yönelik teori güç kazanıyor yeni bulgularla. Yani çürütüldüğü kısmından çok desteklenen kısmı var. Ve bu sayede giderek güvenimiz artıyor. Ha bak, yaşam şu basamaklardan geçerek var olmuş, şurada şu olmuş, burada bu olmuş gibi.
İşte diyorum ya, insanların yüzüne baka baka yalan söylüyorlar diye. Şimdi biliyorum bazıları diyecek ki işte aman niye kötülüyorsunuz, işte doğru düzgün cevap versenize falan diye. Ya yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar ve bu yaratılışçıların hep yaptığı bir şey. Yeni bir şey değil.
Kıymetli kardeşlerim, Evrim Ağacının Yalan Söylüyorlar video serisine reddiye serimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz meşhur Miller-Urey deneyi temelinde cansızdan canlı oluşturma deneyleri, yani abiyogenez, diğer adıyla kimyasal evrim. Bakalım videoda bu konuda neler denilmiş, parça parça gidelim.
Şimdi evrimcilerin yine çıkmaza girdiği bir konuyu ele alacağız. Önce ne oluştu? Evrimciler ilk başta diyorlardı ki ilk oluşan amino asittir. Bunlar birleşti ve bir protein oluştu.
Vesaire vesaire. Burayı da birazcık hızlı geçeceğim.
Niye vesaire vesaire? Niye hızlı geçiyorsun? Evet, buraya dikkat değerli kardeşlerim. Neden burayı tam vermeden hızlı geçiyor? Çünkü açıklayamadıkları bir konu. İşlerine gelmiyor. Hatta evrimi apaçık çürüten, yaratılışı ve yaratıcıyı apaçık ispat eden büyük bir delil ve kendi ideolojileri aleyhindeki bu açık bilimsel delili milletin görmesini, anlamasını istemiyorlar. Olayı hemen kendi ele alıp kendi çarpıtmalarıyla, kendi ideolojisine göre eğip bükerek sunmak için mikrofonu köşkün elinden söküp konuşmaya başlıyor. Hani Evrim Ağacı Köşk'ün bu videosunun tamamına reddiye yapmıştı? Gördüğünüz gibi yapamamış. Köşk videosunun tamamını ele alamamış. Biz de Evrim Ağacı gibilerin inadına evrimi çürüten bu büyük yaratılış delilini tüm netliği ve kesinliğiyle herkesin görmesi için bu video serisini hazırladık. Gelin isterseniz en başta konunun bir özetini yapay zeka eliyle verelim. Yapay zekanın abiyogenez ve Miller deneyi hakkında literatürün bir derlemesi ve özeti nev'inden verdiği bilgileri dinleyelim. Bakalım yapay zeka ChatGPT neler demiş. Elektrik elektronik mühendisi profesör bir hocamızın ChatGPT'ye yönelttiği soru şöyle. Cansız maddenin nasıl canlı hücrelere dönüştüğü bilimsel olarak ispatlanmış mıdır? Laboratuvar deneyi yapılabilmiş midir? Yapay zekanın cevabı da şöyle. Cansız maddenin nasıl canlı hücrelere dönüştüğü konusu bilimsel olarak ispatlanmış bir konu değildir. Ve laboratuvar ortamında tam anlamıyla cansız maddenin canlı hücrelere dönüştüğünü gösteren bir deney yapılamamıştır. Bu tür bir deney oldukça karmaşık ve zorlu bir sorunu çözme amacı taşısa da şu ana kadar gerçekleştirilmiş değildir.
Bununla birlikte abiyogenez veya cansız maddenin basit organik bileşenlere dönüşebileceği ve bu bileşenlerin daha sonra daha karmaşık kimyasal yapılar oluşturarak canlı hücrelere yol açabileceği hipotezleri üzerinde çalışmalar yapılmıştır. Bu hipotezler Stanley Miller ve Harold Urey tarafından 1953 yılında ünlü Miller-Urey deneyi ile desteklenmiştir. Bu deneyde basit inorganik malzemelerle çevrili bir ortamda elektrik kıvılcımları kullanılarak amino asitler gibi organik bileşenlerin üretildiği gözlemlenmiştir. Bu deney cansız maddenin bazı organik bileşenlere dönüşebileceğini göstermiştir. Ancak bu deney cansız maddenin canlı hücrelere dönüşmesini açıklamaz. Canlı hücreler oldukça karmaşık yapılar ve yaşamın kaynağı hala bir bilinmezlik olarak kalmaktadır. Ayrıca bu deney daha karmaşık canlı organizmaların nasıl evrildiği sorusuna da yanıt vermez. Cansız maddenin nasıl canlı organizmalara evrildiği sorusu, astrobiyoloji, abiyogenez ve evrimsel biyoloji gibi disiplinlerde araştırılan önemli bir bilimsel sorundur. Ancak bu konuda kesin ve eksiksiz bir bilimsel açıklama henüz bulunmamaktadır ve bu konudaki araştırmalar devam etmektedir. Evet değerli kardeşlerim, mevcut literatüre göre konunun özeti bu. Fakat yapay zekanın ifade etmediği işin çok farklı bir boyutu var ki o da aslında tüm bu deneylerin yaratıcıyı ve yaratılışı apaçık ispat etmiş olmasıdır. Çünkü akıllı, bilinçli, zeki bilim adamları düşünüp taşınıp aylarca, yıllarca tasarlayıp yaptıkları suni ortamlarda üretebildikleri sadece cansız amino asitlerdir. En basit bir canlı bir okyanustur. İnsanlığın en zekilerinin büyük çabalarla üretebildiği ise o okyanustan sadece bir damladır. Belki o bile değildir. Hal böyleyken tüm bu şaheser canlıların sayısız amaçsallıklarla ve muazzam bilgiye dayalı çok özel şifreler ve yazılımlarla yoktan yaratılışını, akılsız, şuursuz, kör, sağır, cansız maddelere, unsurlara, doğaya, tesadüflere vermek tam bir hezeyandır. Bilgiçlik görüntüsü altında sergilenen en büyük cehalettir. İşte tüm bu eçheliyet ve hezeyanların bilim kisvesi giydirilmiş süslü ismi de evrimdir. Ve düşünün, bu derece zavallı evrim fikriyle iman sahiplerine karşı üst perdeden konuşmaya, aşağılamaya kalkıyorlar. Bakınız şöyle bir örnekle bu trajikomik rezaleti biraz daha akla yaklaştırmaya çalışalım. Tüm bu taklidi mümkün olmayan sanatlı, gayeli, nizamlı şaheser canlıların varoluşunu ilmi sonsuz Allah'a vermemek için 40 takla atanlar ne hallere düşüyorlar görelim. İnsanlığın en zekileri olan bilim adamları toplaşıp, yıllarca uğraşıp, kafa yorup en basit bir canlının sadece maddi yönünün katrilyonda birini yap boz yap boz deneylerle tasarlayarak zorla üretti.
Halbuki farazi ilkel doğada bunu tasarlayacak görünürde biri var mı? Yok. Bu en basit canlının sadece maddi kütlesini büyük ve teknolojik bir gökdelen farz edelim. Bilim adamlarının emek emek uğraşıp ürettiği ise bu gökdelenin içinden sadece bir toz tanesidir. Yani gökdelenin hayatsız sadece maddi yönünün katrilyonda biri. Katrilyonu da çokluktan kinaye söylüyorum. Ayrıca bu gökdelene bir de hayat yüklendiğini düşünelim. Çünkü hayat bambaşka bir boyut. Bir de bu canlı gökdelene bilinç ve akıl load edildiğini düşünelim. Yani insan ise hayal bile edilemeyecek derecede bambaşka bir canlı boyutudur. Peki insanlığın en zekileri olan bilim adamlarının emek emek uğraşlarla bile yapamadığı en basit bir canlıyı mesela sıradan insanlar olan bizler yapabilir miyiz? Yaparız desek herkes bize gülmez mi? Elbette güler. Peki bunu bir çocuğun yapabileceğini iddia etsek? Elbette daha çok gülerler. Peki ya bir bebeğin bir canlı üretebileceğini iddia etmeye kalksak? Herhalde kahkahalarla gülerler. Peki ya insandan düşük seviyede olan hayvanın bir canlı yaratabileceğini iddia etmeye kalksak nasıl gülerler? Peki ya bir de hayvandan daha düşük mertebede olan bitkinin canlı oluşturabileceğini iddia etsek ne kadar gülerler? Peki ya bir de bitkilerden çok daha düşük varlık mertebesinde olan cansızların canlı üretebileceğini varsayıp iddia etsek, kopacak kahkaha fırtınasına emoji dayanır mı? İşte bu canlıların sadece birini ve en basitini bile bilinçsiz, bilgisiz, kör, akılsız, hayali evrime, cansızlara, maddelere, unsurlara, doğaya vermek ve buna inanmak ve bir de bunu ısrarla, inatla savunmak, empoze etmek, bir de videolarla yaymak, akılla, insafla, insaniyetle bağdaşır mı? Ve bu tablonun hak ettiği gülmeyi sergilemek için emoji yeter mi? Bu bile hafif kalır. Elbette insan bazen aldanabilir. Herkesin bir dünya görüşü olabilir ve kendi köşesinde diğer görüşlere saygıyla inancını yaşar. Biz de bunlara saygı duyar, onlara ilişmeyiz. Acırız, dua ederiz, hakikatleri anlatmaya, uyandırmaya gayret ederiz. Lakin bir de yerinde sessiz kalacak yerde bütün bunlara ilaveten bu son derece cahilce ve komedi dünya görüşüyle iman edenlere tepeden bakıp aşağılamaya kalkmalarının tarifi mümkün değildir. Bu en büyük yalan olan inkarcılığı bilim kisvesinde pazarlamalarına karşı söyleyecek söz, gülecek emoji bulmak gerçekten çok zor. Evet, özetle sadece bu basit ama çok değerli öz çıkarımı yapabilen objektif bir akıl bu deneylerin bir sonuçsuzluk ifade etmediğini, bilakis empoze edilenin aksine yaratılışı ispat ettiğini, Allah'ın varlığı sonucunu apaçık ifade ettiğini idrak eder. Nasıl ki evrimi kanıtladığı iddia edilen Lenski deneyinin bilakis evrimi açıkça çürütmüş olduğunu bilimsel kaynaklarıyla gösterdik ve ispat ettik. Aynen bunun gibi Miller Urey ve benzeri tüm abiyogenez çalışmaları da yaratılışı ve yaratıcımız olan Allah'ın varlığını, birliğini apaçık ispat etmiştir. Bu video serisindeki temel amacımız da bu gerçeği bilimsel verilerle gözler önüne sermektir. Devam edelim.
Bu halen tartışılmakta olan bir konu çünkü çok sınır bir konu. Yani canlılığın nasıl başladığı, ilk adımlarının nasıl atıldığı çok sınır bir konu. Sınır konular her zaman zordur. Mesela büyük patlama anında neler olduğunu çok iyi bilmiyoruz ama galaksilerin belli süreçlerden geçerek var olduğunu ve o süreçlerin neler olduğunu, gezegenlerin belli süreçlerden geçerek var olduğunu, yıldızların belli süreçlerden geçerek var olduğunu ve bunların her bir basamağını çok net bir şekilde biliyoruz. Ama sınırlara götürmeye başladığımızda konuyu bilgi yetersizliğinden, henüz o konuda cahil olmamızdan ötürü
Cahil olmamızdan ötürü.
bütün insanlık bilim camiası olarak mecburen bilmiyoruz diyoruz. Başkaları diyorlar ki böyle olmuştur, ben biliyorum. Bilim bilmiyor ama ben biliyorum. Böyle diyoruz, böyle olmuştur diyorlar mesela bu insan. Böyle bir şey yok tabii ki. Onların ne dediğinin bilim için hiçbir önemi yok. Ama sınır konular her zaman zordur. Mesela cansızlıktan canlılığın nasıl ortaya çıktığı. Hele ki o güne dönüp bakamıyoruz, bir gen yok, bir şey yok.
Hele ki o güne dönüp bakamıyoruz, bir gen yok, bir şey yok.
Yani mecburen var olan genlerin atasal konumlarına bakarak veya deneysel olarak cansızlıktan canlılığın evriminin nasıl oluşmuş olabileceğine bakarak basamakları tespit etmeye çalışıyoruz. Bu konuda çok fazla kavga var bilim camiasında. Ama o kavgalardan hiçbiri de demiyor ki ya belki de bu canlılar böyle puf diye yoktan var oluvermişlerdir. Niye bunu düşünmüyorsunuz demiyorlar. Çünkü bilimde böyle bir düşünme yapısı yok. Hiçbir şey puf diye yoktan var olmamışken sırf biz çözemiyoruz diye canlılığın ya da karmaşık yapılı bir organizmanın neden puf diye son haliyle var olduğunu varsayalım. Bu tamamen hatalı bir yaklaşım. Böyle bir şey yok.
Evet, güzel itiraf. Haydi kurtulun şu cehaletten ve gülünç durumdan. Biz bilimin açıkça gösterdiği yaratılış gerçeğini biliyoruz ve teslim oluyoruz çok şükür. Sizlere de anlatıyoruz. Dinleyin, öğrenin. Bilmekten de öte akıl ve kalp gözümüzle şahitlik ediyoruz. Bilim de bizimle beraber şahitlik ve ilan ediyor ki bir yaratıcı var. Ve o yaratıcımızın iki çeşit yaratması var. Biri ibda ile, yani yoktan puf diye, yani ol emriyle yaratma. Diğeri inşa ile, yani tür içi çeşitlenme ve tekamül süreçleriyle yaratma ki bu süreçlerin evrimle zerre kadar alakası yok. Gezegenlerin, galaksilerin oluşum süreçleri ve türlerin tür içi değişim ve çeşitlenme süreçleri inşa ile yaratma örnekleridir. Bunlar evrim değildir. Evrime örnek olarak da sunulamaz. Yani evrim ağacı burada da bir başka yalanı ve yanlışı aşılıyor zihinlere. Allah evreni yoktan patlar tarzda puf diye, yani ol emriyle ve tüm türleri de canlılık patlama dönemlerinde yine puf diye ani ve kompleks halleriyle yaratmıştır. Bilim de bunları ispat etmiştir. Bunlar inanç değil kardeşlerim, bilimsel gerçekler ve şahitlik ettiğimiz hakikatler. Dikkat ediniz. Kıymetli kardeşlerim, yaşamın kökeni üzerine yapılan bilimsel araştırmalara abiyogenez, diğer deyişle kimyasal evrim denir. Yani cansızlardan canlılığın oluşumu ve kökeni. Seküler bilim insanları tüm yaşamın bir ya da çok az sayıda eski ilkel hücreden geldiğini varsaymaktadır. Çünkü yaşamın kökeninin o kadar olasılık dışı olduğunu kabul etmektedirler ki bunun birden fazla kez ve birbirinden bağımsız olarak gerçekleşme olasılığı onlara göre sıfıra yakındır. Bu saplantılı düşüncenin altında yatan asıl neden, gücü her şeye yeten tek bir yaratıcıyı, onun türleri ayrı ayrı bağımsız olarak birden fazla kez cansızlıktan canlılığa çıkarma gücünü inkar şartlanmışlığıdır.
Yaratılış ve yaratıcı fikri her meseleyi kolayca çözen, en makul, en mesnetli, alternatifsiz tek hakikattir. Güneş gibi bu hakikate gündüz ortasında gözünü kapatmak, bu derece cephe almak, sırt dönmek, güneşi yok saymaktan daha büyük bağnazlık ve dogmatizm olabilir mi?
Ya belki de bu canlılar böyle puf diye yoktan var oluvermişlerdir. Niye bunu düşünmüyorsunuz demiyorlar. Çünkü bilimde böyle bir düşünme yapısı yok. Hiçbir şey puf diye yoktan var olmamışken sırf biz çözemiyoruz diye canlılığın ya da karmaşık yapılı bir organizmanın neden puf diye son haliyle var olduğunu varsayalım. Bu tamamen hatalı bir yaklaşım. Böyle bir şey yok.
Evet, maalesef mevcut bilim işte böylesi bir bağnazlık virüsüyle enfekte olmuş ve bu derece utanç verici bir dogmatizme mahkum edilmiştir. Evrim ağacının sözlerine dikkat ederseniz bilimde yaratılış diye bir düşünme yapısı yok, bu tamamen hatalı bir yaklaşım demekle aslında bu acı gerçeği itiraf etmektedir. Halbuki özgür olsa, işgalden kurtulsa bu bilim doğası gereği aksine delil olmayan hiçbir fikre tamamen kapılarını kapatmaz, kapatamaz. Bilimin asli görevi, kimliği budur. Zaten aslında bilim kapatmıyor. Bilakis yaratılışı ilan ve ispat ediyor. Bilimi işgal edip ateist ideolojisine alet eden aldatıcı zihniyet kapatıyor. Bu hal insanları üstelik bilim eliyle ne kadar büyük çıkmazlara sürüklemekte ve akıl dışı imkansızlıkları kabul etmeye mecbur bırakmaktadır. Yukarıdaki örneklerde gördüğünüz gibi. Evet, tekrar vurguluyor, altını çiziyorum. Bu akıl dışılık öylesine komedi bir seviyededir ki bir bebeğin kitap yazabileceğini veya bilgisayar yapabileceğini iddia etmek dahi bundan daha makuldür. Bırakın Miller deneyini, çağdaş araştırmaların hiçbiri tek bir canlı hücrenin bile doğal yollarla nasıl ortaya çıkmış olabileceğine dair geçerli bir açıklama getirememiştir. Ve Miller'ın itirafıyla da asla getiremez. O yüzden olsa gerek Profesör James Tour bu deneylere ve makalelere hepsi zırva diyerek tepkisini ortaya koymaktan çekinmemektedir.
It's all garbage. All garbage.
Ve yine aynı sebepten olsa gerek Profesör Max Delbruck biri cansızlardan canlı yapana kadar artık bu tür makaleleri okumamaya karar verdim demiştir. Bir kitap var. Kitabın ismi Çözülmemiş Bilim. En büyük zihinleri şaşkına çeviren muammalar. Bu kitap insanlığın bir numaralı sorununu dünyada yaşamın nasıl başladığı sorunu olarak listenin en başında ifade ediyor. İşte bilimin açıklayamadığı bu büyük boşluk sanki ufak bir boşlukmuş ve ileride doldurulabilirmiş gibi lanse edilmektedir. Yaratıcı hakikati ise boşlukların tanrısı gibi saçma sapan sloganlarla itibarsızlaştırılmaktadır. Sanki bilimin bulduğu noktaları evrim hikayeleri doldurabiliyor. Evrim ne boşlukları ne de dolulukları doldurabiliyor. Yaratıcı hakikati ise öyle büyük, öyle açık, öyle makul ve anlaması basit bir hakikattir ki Bilimin bulduğu bulmadığı her yeri bir güneş gibi tam doldurmaktadır. Hiçbir açık gedik bırakmamaktadır. Yaratıcı hakikatinin zihnen hayalen boşalttığı bir yeri ise başka hiçbir şey, hele ki evrim gibi bir saçmalık asla dolduramaz. Doldurabileceğini iddia etmek ise güneşin yerini karanlığın doldurabileceğini ve bu karanlığın bir gündüz oluşturabileceğini iddia etmek kadar komiktir. Yaratılış bilimle tam uyuşan, akılları tam tatmin eden ve her meseleyi çözen tek fikirdir. O yüzden hakikattir. Bu hakikatin eski olması eskidiği ve geçersizleştiği anlamına gelmez. Eski olması yanlış olduğunu da göstermez. Bu hakikatin basitliği sıradanlık, değersizlik manasındaki bir basitlik de değildir. Kolaylık manasında basitliktir. En değerli ama çok kolay anlaşılan ve akılları kalpleri kolayca ve tam tatmin eden bir hakikattir. Bu anlamda basittir. Peki neden tam tatmin ediyor? Çünkü yaratıcımız olan Allah insan aklını ve kalbini evrendeki hakikatleri kolayca açacak bir anahtar olarak yaratmıştır. Bu anahtarın basitçe açtığı bir kilit ancak hakikat olabilir. Akıl ve kalp anahtarlarının zorlandığı, uymadığı, açamadığı bir kilit onların kilidi değildir. Yani hakikat değildir. Evrensel akıl ve kalbi tatmin etmeyen evrim benzeri hiçbir açıklama bu evrenin bir hakikati olamaz. Yaratıcı hakikatine kendini kapattığı için devasa bir boşluğa düşmüş olan hiçbir zihin de bu boşluğunu evrim ile dolduramaz. Bırakın evrim hikayelerinin yaratıcının yerini doldurabilmesini, bu devasa boşluğun zerresini bile dolduramaz. O yüzden olsa gerek ateistlerin boşlukların tanrısı sataşmasına Profesör Francis Collins boşlukların Darwin'i ifadesiyle çok isabetli bir reddiye yapmıştır. Çünkü onlar açıklayamadıkları ne varsa evrim sayesinde, evrim sürecinde, milyarlarca yıl içinde gibi totolojilerle her boşluğu Darwinizmle doldurmaya çalışarak kendilerini avutmaktadırlar.
Ama şunu söyleyeyim, canlılığın başlangıcı ile ilgili olarak çok iyi bilgilerimiz de var. Bu bilgilerin çoğu biyokimya alanından geliyor bu arada, evrimsel biyoloji alanından değil.
Bakınız aslında abiyogenez yani kimyasal evrim, evrimin en önemli parçası olduğu halde burada evrimi kimyasal evrim sürecinden ayırıyor. Farklı bir teoriymiş gibi empoze ediyor. Çünkü evrimciler kimyasal evrimi açıklayamıyorlar ve asla da açıklayamazlar. Peki neden açıklayamazlar? Çünkü hayatın maddi sebebi yoktur. Cebinde para olmayan başkasına para, kendinde can olmayan başkasına can veremez. Hayatın tek sebebi ezeli hayat sahibi olan Allah'ın hayat vermesidir. Halbuki aslında evrim ağacının bu kaçak güreşme hali bile evrimin ve temeli olan kimyasal evrimin çürük olduğunu hal diliyle ilan ve itiraf etmektir. Hatta aynı amaçla abiyogenez, evrim teorisini son derece zor olan bu yaşamın kökeni sorunundan uzaklaştırmak amacıyla resmi olarak kimyasal evrim olarak adlandırılmaktadır.
Yani akıllarınca şuna getiriyorlar. Kimyasal evrimde sorunlar olabilir ama biyolojik evrim kesin bir olgudur. Halbuki kimyasal evrim olmadan biyolojik evrimden bahsedilemez. Aslında evrimci bilim adamı Kerkut'un da dediği gibi kimyasal evrim genel evrim teorisinin bir parçasıdır ve hatta temelidir. Bu çok net. Evrim ağacı gibilerin kimyasal evrimi evrimin bir parçası olarak göstermeme, örtbas etme çabası hem bu temel konuda düşülen acizliğin kanıtıdır, hem de bu kanalın bilimsel gerçekleri tarafsız şekilde sunan bir bilim kanalı olmadığının delilidir. Çünkü cansızlardan canlı oluşmadan, yani kimyasal evrim gerçekleşmeden ne doğal seçilim ne de mutasyon gibi kavramların bir anlamı kalır. Hepsi çöp olur gider. Bunu biliyorlar. Bu yüzden örtbas etmeye, dikkat dağıtmaya, kavram kargaşası çıkarıp bu kargaşadan yararlanmaya çalışıyorlar. Yani bu konuda da yalan söylüyor ve yanıltıyorlar. Halbuki kimyasal evrim, evrim teorisinin sac ayaklarından yani 3 ana direğinden biridir, temelidir ve en birincisidir. Diğer ikisi de malum doğal seçilim ve mutasyonlardır. Bu ana sütunlardan hangisi çürütülürse çürütülsün, evrim ayakta duramaz, yıkılır. Hele bir de temel olan kimyasal evrim çürütülürse, evrimin bırakın ayakta kalmasını, tek kelime bile etmesi mümkün değildir. Evrim söylencelerinin yeşil dev, örümcek adam gibi hayal ürünü eğlencelerden öte hiçbir değeri ve geçerliliği yoktur. Malum bir binanın temeli çürük olursa üst katlardan bahsedilemez. İşte şimdi evrim binasının temeli olan bu kimyasal evrim hikayesinin ne derece çürük ve imkansız olduğunun bilimsel kanıtlarını hep birlikte göreceğiz. Evrimcileri bu aldatıcı hayal dünyasından kurtarıp gerçek dünyaya döndüreceğiz inşallah. Çünkü bu bilimsel kanıtlar hayali evrim binasının temelinin çürüklüğünü ispat ettiği gibi aynı zamanda üst katların çürüklüğünü de gözler önüne sermektedir. O hayali üst katlar evrim mekanizmaları olarak anlatılan doğal seçilim, mutasyonlar ve benzeri diğer tüm evrimci açıklamalardır. Dolayısıyla bu video serimizi evrim iddialarının köküne kibrit suyu nevinden kabul edebilirsiniz. Hem evrim balonuna bir iğne hem de bir sıfır çarpanı hükmünde düşünebilirsiniz. Ayrıca başta evrim ağacı olmak üzere tüm evrimci açıklamalara bir reddiye hükmündedir. Bunları aklınızda tutarak dinlerseniz evrimle ilgili tüm meseleleriniz hallolacak, tüm sorularınız toptan cevap bulmuş olacaktır Allah'ın izniyle. Miller Urey ve Abiyogenez serisine devam edeceğiz inşallah. Gelecek videolarda görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.